Dur bakalım Tarık Efendi. Seninle konuşacaklarımız var.
Öyle mi? Neymiş?
Görmüyorum sanma. Nişanlımın yanında pek bir dolanıyorsun. Yapma. Bilmediğin yerdesin. Başına her bir iş gelebilir.
Ne gelecekmiş başıma?
Orasını Allah bilir artık. Buranın insanı sert olur. İşine karışılmasını sevmez. Allah korusun birinin damarına basarsan seni ellerinden kimse kurtaramaz.
Peki onları benim elimden kim kurtaracak? Buranın insanı da beni tanımaz. Neler yapabileceğimi bilmez. Gücümün nereye yeteceğini, ne bedeller ödeteceğimi. O yüzden rahat ol sen. Buradan kimsenin gücü bana yetmez.
Kimin gücü kime yetermiş göreceğiz.
Biraz bekleteceğim Tarık Bey. Efendim Emre.
Patron bir sesini duyayım mı dedim ama sen iyi misin? Sesin buz gibi geliyor.
Bir sıkıntı çıktı burada. Ona biraz kafam takıldı.
Burada derken sen köyde misin hala?
Döneceğim. Döneceğim ama önce buradaki işi bir halletmem lazım.
Melek abla, Sıla, hadi bir şeyler yiyin, acıkmışsınızdır. Sağ olasın.
Canım, hadi biraz bir şeyler ye.
Yok anne yok. Bitti işte her şey. Babam evlendirecek beni o Bekir'le.
Dur bakalım kızım. Hemen karartma yüreğini. Belki bulunur bir çaresi.
Babamın halini görmedin mi anne? Bitti işte. Anne ben şimdi ne yapacağım?
Sılam.
Uyandırdın mı?
Hiç uyku tutmadı ki.
Beni de. Çok korkuyorum anne.
Melek abla, Sıla.
Hadi gidiyoruz. Tamam tamam. Adam gibi oturup konuşacağız her şeyi. Komşulara da daha fazla yük olmayalım. Kusura kalmayın siz de.
Estağfurullah Veysel abi.
Hadi sağlıcakla.
Güle güle.
Veysel Efendi, seninle konuşmamız lazım.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.